Kıymetli arkadaşlar, Türkoğlu ilçemiz Büyükşehir Belediye'mizin de destekleri ve yatırımlarıyla beraber Kahramanmaraş'ımızın en büyük ilçelerinden biri olmaya devam ediyor. Bizim en büyük sıkıntımız Türkoğlu'nu Kahramanmaraş'ın imar planı içerisine alıp artık hem konut alanında hem TOKİ'nin buraya girmesi açısından diğer ilçe belediyeleri gibi metropoldeki güneye açılan büyükşehirin ilçesi olarak görmek istiyoruz. Bunu tabii yıllardan beri dillendiriyoruz. Artık eski Türkoğlu da yok. Şu anda şehircilik anlamında yaptığımız, büyükşehirle beraber yaptığımız yatırımlarla Türkoğlu ilçemiz artık şehir tadında bir ilçe. Buradan Hayrettin Başkanımızın konuşma yaparken Türkoğlu ilçemizin 12 Şubat Dulkadiroğlu ve Türkoğlu metropol ilçe olması için müjde vermesini de bekliyoruz Hayrettin abi. Şimdi tabii merkezdeki ilçelerle diğer ilçelerin de esasen çok arasında yönetim açısından çok farklılıklar yok. Ama Kahramanmaraş merkezi büyütürken artık doğu batı ekseninden ziyade güneye doğru, yani Nurdağı'na kadar da planlamak daha güzel olacağı inancındayım. Türkoğlu ilçemiz altyapısıyla, üst yapısıyla, spor ve park alanlarındaki büyük çalışmalarla beraber iyi bir konuma geldi. Bu dönem içerisinde Büyükşehir Belediye'mizin Türkoğlu içerisinde en büyük cadde olan Mahir Ünal Caddesi'nde yapmış olduğu prestij cadde, Beyoğlu'ndaki içme suyu projeleri, bugün açacağımız Vartolar'daki kuyumculara giden ana grup yolundaki köprü ve diğer yaptığı çalışmalardan dolayı değerli Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Allah yolunu, bahtını açık etsin. Bizler de Türkoğlu Belediyesi olarak değerli Büyükşehir Belediye Başkanımızın yanında inşallah çalışmaya devam edeceğiz. Ben tekrar bu güzel toplantının ilçemizde organize edildiği için ve akşama kadar devam edeceği için teşekkür ediyorum. A takımı, siz de hoş geldiniz. Mustafa Bey, Hanifi Bey, Ramazan Bey, hoş geldiniz. Saygılar sunuyorum.
Çok değerli Türkoğlu Belediye Başkanım, İlçe Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanımız, İl Başkan Yardımcılarım, meclis üyelerimiz, teşkilatımızın çok değerli mensupları, değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerim. Ben de öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu istişare toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Toplantımızın da hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugün mübarek üç ayların başlangıcı. Kandilinizi tebrik ediyorum. İnşallah bayramda da hep birlikte huzur içerisinde kavuşuruz diyorum. Kahramanmaraş kadim bir şehir. Bütün ilçeleriyle, bütün yerleşkesiyle, bütün coğrafyasıyla hakikaten bazen içinde yaşadığımız yerlerin farkında olmayabiliyoruz. Her alanda kendine özgü güzelliği, gelişmesi ve çok önemli değerleri ve kurtuluşun öncü şehir olması münasebetiyle de çok önemli bir yere sahip kadim bir şehir olduğunu ifade etmek istiyoruz. Her bir ilçemiz güzel, her bir beldemiz güzel, her bir mahallemiz güzel. Türkoğlu'muz da bu güzellikler içerisinde güzel olan ilçelerimizden biri. Osman Başkanımız Türkoğlu ilçemizin 13 Şubat Dulkadiroğlu metropolün bir parçası olmasını ifade etti. Zaten o öyle. Olanın farklı bir şey olması mümkün değil. Türkoğlu artık 13 Şubat Dulkadiroğlu ve 13 Şubat Dulkadiroğlu Türkoğlu Kahramanmaraş'ın metropol merkezi dediğimizde bu üç ilçeyi birlikte saymamız gerektiğinde buradan özellikle vurgulamak istiyorum. Tabii biz AK Parti hükümetleri Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gerçekten son 20 yılda Türkiye önemli kazanımlar elde etti. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza yürekten teşekkür ediyoruz. Hem ülkemizi, hem bölgedeki konumunu, hem bu milletin bütün alandaki gelişmelerini, Türkiye'nin bu bölgede önemli bir aktör olmasını sağlayan Sayın Cumhurbaşkanımız ve ekibine yürekten teşekkür ediyoruz. Biz de onun yol arkadaşları olarak, belediye başkanları olarak partimizin ilkeleri ve yerel yönetimler manifestosu çerçevesinde aklımızın erdiği, gücümüzün yettiğince hemşerilerimize hizmet ediyoruz. Hamdolsun hep birlikte teşkilatımız, meclis üyelerimiz, hemşerilerimiz, belediye başkanlarımızla üst düzeyde bir işbirliği ve koordinasyonla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu manada ben belediye başkanlarımıza, teşkilatımızın her kademedeki mensuplarına, meclis üyelerimize ve kıymetli hemşehrilerimize tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü bu bir ekip işi, bir gönül işi, bir birliktelik işi olduğunu biliyoruz ve bu anlamda da işlerimizi yapmaya çalışıyoruz.
Hamdolsun geldiğimiz noktada önemli yatırımlar yaptık ve bir kısmını bitirdik, bir kısmı devam ediyor, bir kısmını da planladık. Göreve geldiğimizde tabii öncelikle işi toparlama, projeleri hazırlama, sürdürülebilir bir proje yönetimi kurma, sürdürülebilir bir finansman yönetimi, sürdürülebilir bir insan kaynakları yönetimi konusunda gayret ettik. Hesap edemediğimiz durumlar ortaya çıktı dünyanın da. Pandemi gibi bir süreci hiç kimse hesap edemiyordu. Bunun getirdiği ve planlarımızı yeniden gözden geçirmeyle ilgili süreçler yaşadık. Sonra dünyadaki yaşanan krizler nedeniyle savaştır ve farklı nedenlerle emtia fiyatlarında beklenmedik artışlarda bizim planlarımızı tekrar gözden geçirmemize neden oldu. Tüm bu olumsuzluklara rağmen 4 yıl içerisinde toplam 4 milyar civarında bir yatırım yaptık. Bu Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi dikkate alındığında önemli bir yatırım olduğunu da ifade etmek istiyorum. Hamdolsun şu an önümüzü daha iyi görüyoruz, planlarımızı uygulamaya koyuyoruz ve bunun sonuçlarını da alıyoruz. 14 Mayıs'ta bir seçimimiz var. İlçe başkanımız bahsetti. Bu önemli bir seçim. Türkiye'de şunu ifade etmem lazım ki bu bölgede, bu coğrafyada her seçim birbirinden önemli. Bu seçim de çok önemli. İnşallah burada sözümüzle Kahramanmaraş'ı Türkiye'de birinci yapmak için teşkilatımız, belediyelerimizle birlikte gayret ediyoruz. 2019-2023 arası Türkoğlu'na neler yaptık? Bunları kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Slayttan da göstereceğim. Atalay burada mısınız? Tamam. Önce genel bir rakam vereyim. 2019-2023 arasında 120 kilometre asfalt yapmışız. 15 bin ton yama, 45 bin metrekare parke, 4 adet köprü yapmışız ki bunlar hakikaten önemli. Oradaki mahallelerimizin, grup yollarımızın hayatını kolaylaştırıyor. Ve bunlar tabii eskimişti, dardı. Bunları yeniledik. 16 kilometre mera yolu, 153 kilometre içme suyu hattı, 20 kilometre kanalizasyon ve yağmur suyu hattı, 5 içme suyu deposu, 3 halı saha, tarımsal destek vermişiz. 4000 küsur ailemize destek olmuşuz, sosyal yardım ve bu bölgenin Önemli OSB'lerinden biri de Gıda OSB. Bu Hacı Bebek mahallemizde. Bunun da şunun müjdesini vermek istiyorum. Bu Cumhurbaşkanlığımız yatırım programına dahil oldu. Bu süreç sağlıklı bir şekilde de ilerliyor. Ve 4 yıl içerisinde Türkoğlu ilçemize toplam 150 milyon TL yatırım yapmışız. Osman Başkanımız diyor ki Pazarcık'a daha fazla yatırım yaptın diye espri yapıyor zaman zaman. Burada da bir rakam vermek istiyorum. İlçelere yaptığımız yatırımı nüfusa böldüğümüzde Türkoğlu'na 2000 TL, Pazarcık'a 1.8. Tamam. Bak bir daha söylüyorum. Pazarcık'a kişi başına 1.8 TL, Türkoğlu'na 2 TL yatırım yapmışız. Demek ki söylendiği gibi değil, Türkoğlu'na daha fazla yatırım yapmışız. Kişi başına en fazla yatırım yaptığımız ilçeler de küçük ölçekli, yani Çağlayancerit, Ekinözü ve Andırın geliyor. Ama Pazarcık'la buranın nüfusu birbirine yakın olduğu için Pazarcık'tan Türkoğlu'na daha fazla yatırım yapmışız. Şimdi çok kısa şekliyle burayı açabilirsek az da görmesi açısından bazı rakamları paylaşmak istiyorum. Bu genel bir tablo, istatistik. Yıllar itibariyle bizim yaptığımız yatırım miktarı ilk yıl 350 milyon, ikinci yıl 438 milyon, üçüncü yıl 221 milyon ve bu sene bakın 2 milyar 600 milyona toplam yatırım miktarını çıkarmışız. Ve 4 yıldaki yatırım 4 milyar civarında bir yatırım. Şu verileri de paylaşmak istiyorum. Görev devraldığımızda <clears throat> gelirimizle borcumuzu kıyasladığımızda %184, bugün %100, sadece 65, yani gelirimizin <clears throat> %65 kadar borcumuz var. Ama toplam borç miktarı devraldığımızda aynı. Fakat geliri de arttırarak sürdürülebilir bir borç yapısına kavuşturduk. Gelirle personel giderini kıyasladığımızda 2019'da 42 iken şu an %27. Yine <clears throat> gelir KASKİ'nin gelir borç dengesini kıyasladığımızda 2018'de %208 iken bugün sadece %96, personel giderleri %30 iken %21 civarında şu an olduğunu ifade etmek istiyorum. <clears throat> Bu bize neyi veriyor? Bu bize yatırım kapasitemizin ne kadar arttığını, bugün bu yatırımı nasıl yaptığımızı gösteriyor.
32 mahallemizin yolunu yenilemişiz. Bunlar da kısmen iyileştirme, yama, yeni yapma, asfalt atma, sathi kaplama şekliyle bu yollar toplam 32 mahallemizin yoluna şu ana kadar 40 milyon TL harcama yapmışız. Yol çalışmaları gördüğünüz gibi farklı mahallelerden ve merkezden yol çalışmaları devam ediyor. 24 mahallemize 50 bin metrekare parke döşenmiş ve bu da önemli bir rakam olduğunu ifade etmek istiyorum. Parke çalışmalarından görüntüler. Yol Büyükşehir Belediye'mizin <clears throat> Türkoğlu'nda 210 kilometre yol ağı var. Bunun 14 kilometresi imarlı, diğerleri grup mahalle yolu. Toplam 25 milyon <clears throat> harcama yapılmış. Yine 60 kilometrede ilçe belediyemizin sorumluluğundaki alana destek verilmiş. <clears throat> Toplam maliyeti de 20 milyon. Mahir Ünal Caddesi ve İstasyon Caddesi, bu önemli. Hem sanayi hem Adana'ya bağlayan bir yol. Bu yolu geçtiğimiz yıllar yapmıştık. Şimdi altyapısını iyileştirerek bunu inşallah hizmete açacağız. Burada da çok işimiz kalmadı. Bunun altyapı maliyeti şu an yol maliyeti değil, 16 milyonluk bir yatırım gerçekleştiriyoruz. Yine <clears throat> 4 köprü. Bunu biliyorsunuz Kuyumcular, Gaziler, Gazi Osman Paşa, Dedeler. 4 tane yeni köprü bitirdik. Bunlar şu an hizmete açılıyor. Açıldı daha doğrusu. Bugün birini resmi olarak açacağız. 15 milyonluk yatırım bedeli var. Bu bedeller bugünkü fiyatlarla çok çok daha fazla olduğunu biliyoruz. Türkoğlu Hizmet Binası, her ilçemizde büyükşehir binalarını birleştiriyoruz. Büyükşehir olarak bizim oradaki birimler dağınık bir şekilde yer alıyor ve bunların da tek bir sorumlu yaparak hizmeti bütünleştirip koordinasyonu üst seviyeye çıkarmak istiyoruz. Her ilçede bunu gerçekleştiriyoruz. Bu bina sadece itfaiye binası değil, aynı zamanda Türkoğlu Büyükşehir Belediye Hizmet Binası. Burada da ilçelerimizde bir kişiyi toplam Büyükşehir'in bütün işlerinden sorumlu yapıyoruz. Adem Bey burada. <clears throat> Adem Bey Büyükşehir'in hem KASKİ Şube Müdürü hem de Büyükşehir sorumlusu. Yani Büyükşehir'in KASKİ ve diğer bütün işlerinden Türkoğlu düzeyinde Adem Bey sorumlu. Alana bakacak, ihtiyaçlara bakacak, çözebildiğini çözecek, çözemediğinde merkeze iletip bunları takibini yapacak. Ve burada da ciddi bir koordinasyondan hizmetin hızlanması ve süreçlerin daha kolaylaştırmasını kazanmış olduk. Bugün bunun da açılışını gerçekleştireceğiz. Gençlik Spor Bakanlığımızın desteğiyle 3 tane halı sahayı bitirdik. Bunlar devam edecek. İhtiyaca ve mahallelerin büyüklüğüne göre bitirdiğimiz 3 halı saha var. Ceceli, Aydınkavak ve Özbek.
Yine Beyoğlu yeni içme suyu altyapısına kavuşuyor. Burası tabii ki önemli bir yerleşim alanımız. Daha önce belde olan, Osman Başkan'ın da başkanlık yaptığı güzel bir beldemiz. Buranın tabi altyapısının yenilenmesi gerekiyordu. Önemli bir yatırım. Hamdolsun sonuna geldik buranın da. Biraz hemşerilerimizin hayatı zorlaştı ama çalışmalarda. Ama şu an bitirdik. 30 milyonluk yatırım. Buradan görüntüler. Türkoğlu'nda 29 mahalle altyapı yatırımı yapıldı. Bunlar kaptaj, depo, sondaj, şebeke iyileştirmesi gibi yatırımlar. 57 milyonlukta bu yatırımı gerçekleştirdik. Bunlar bazen fark edilmiyor, gözle gözükmüyor ama şunu da yine söyleyeyim. Bu senede yine önceliğimiz su ve yol ve kanalizasyonda da yerleşim yerlerinin büyüklüğüne göre inşallah onları da önceliklendirerek devam edeceğiz. Türkoğlu Otogarı bizim Büyükşehir Hizmet Binası'nın yanında, bu otogarın ihalesi inşallah bu sene yapıp hizmete açmış olacağız. Bu da gerçekten güzel bir proje. Hem lokasyonu da çok uygun. İnşallah bu sene bunu da bitirmiş olacağız. OSB, Gıda OSB, Türkoğlu'nda şu an bir tane faal, bir tane kuruluşu başlamış, devam eden. Bu da üçüncüsü inşallah OSB'nin. Bunun Cumhurbaşkanlığı Stratejik Bütçe Başkanlığı tarafından yatırım programının alınması önemli bir süreç. Hamdolsun bu gerçekleşti. Burada da emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi burada Gıda OSB'de 69 sanayi parseli var. 6.000'e yakın bir istihdam öngörülüyor. 800 dönümlük bir alan. 10 tane sektör ve Hacı Bebek mahallemizde de inşallah 1 milyar TL yatırım bedeli, bu tabii ki merkezi idaremizin desteğiyle olacak. Böyle bir alanı da hem üretime hem istihdama katkı olacak. Bu projede inşallah hükümetimizin desteğiyle hem Büyükşehir Belediye'miz hem de planlama çalışmaları Türkoğlu Belediye'mizin desteğiyle devam ediyor. Burada 4000 küsur ailemize sosyal destek sağlanmış, yaklaşık 4 milyonluk bir bütçesi var. Ben çok kısa özet olarak bunları arz etmiş olayım. Bugün bizimle beraber olduğunuz için, destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.